Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Bekir Kar. Yangınlarda itfaiye ekibinin müdahalesinin yetersiz kaldığı, can kaybı veya yaralanmalarda sonuçlanan olumsuz durumların önüne geçebilmek adına projemizi geliştirdik. Amacımız hem yangınlarda mahsur kalanları hem de itfaiyecilerin göreceği zararı en aza indirmek için yapacağımız paletli ve uzaktan kontrollü mekanik ve elektronik sistemle yanan evin veya binanın içine tasarladığımız aracı gönderip internet ve mobil cihaz üzerinden aracın kontrolü sağlanarak içeride mahsur kalan kişi veya yaralıya yaklaşma sağlanacaktır.
Merhaba, ben Açelya Sönmez. Tasarım aracımızda kamera ile görüntü alınabilecek, sesli iletişim sağlanabilecektir. Tasarımımızın içinde mahsur kalan kişinin işine yarayabilecek araç gereçler yer alacaktır. Tasarım aracımız ısıya bir süre dayanabilecek, dış kısmı neon fosfor içerikli olabilecek ve dikkat çekebilecektir. Aynı zamanda tasarım aracımız askeri eşyaları tehlikeli bölgelere veya zırhlıların giremediği bölgelere ulaştırmakta fayda sağlayabilecektir. İnsanlık yararına olduğunu düşündüğümüz projemizde Teknofest yarışmalarına biz de varız.